Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle ee, arkadaşlar bugün sizlerle e, kupa kasma taktiklerini göstereceğim. Birkaç tane taktiğim var. Hemencik videomuza o zaman geçelim. Arkadaşlar ilk taktiğimiz Bibi ile ilgili. Şimdi Allah'ın anın. Hı, hı. Ya oğlum. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar Bibi ile şimdi genellikle herkes savaş topu oynuyor değil mi? Ben oynayacağım. Tek hesaplaşma. Evet. Bunu neden böyle yapıyorsunuz diyor, diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ee, şeyde mesela yüksek kupalarda mesela Hayri'ye bakalım mesela. Hayri'ye bakalım. Ya başka birine bakın. Mesela mesela Taha bakın mesela Taha. Allah bir dakika lan yanlış kelime. Mesela arkadaşlar Taha'nın bibisi bin beş yüz sekiz kupa. Yani bunu tabii ki de şeyde yapıyor. Herkes savaş topunu yapıyor. Çünkü yani abi bir takımım var. Ama bak mesela benim gibi bir takım olmayanlar. Mesela şuradan bir tane rastgele oyuncu seçeyim. Mesela diyelim ya da yok bu oyuncu olmasın. Şöyle hiç tanımadım olsun. Olsun onu da tanımıyorum. Neyse. Bu olsun şimdi tamam. Mesela arkadaşlar ben bu oyuncu tanımıyorum. Mesela bu oyuncunun bir biz kaç rak? Bak, bakın mesela görüyor musunuz bakın. bin üç yüz iki. Çünkü pardon, bin üç yüz iki kupa pardon. E çünkü arkadaşlar e, bu şeyi yapıyor, yapmıyor. Yani böyle işte bir grupta falan yok. Yani benim tahminim. Tabi o videoyu artık bu videoyu izliyorsa yani ne bileyim. Yani e, bu videoyu ne bu bu videoyu izliyorsan da artık ne bileyim abi yorum yazarsan sevinirim. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar biz tek hesaplaşma giriyoruz evet. Şu anda eksi sekiz yeme ihtimalim var. Şimdi arkadaşlar kutulara bak şimdi. Bak şimdi. Arkadaşlar bakın. Genellikle bak şimdi. Bak arkadaşlar böyle bütün merminizi bitirmeyin işte. Nasıl ki sizin ağzınıza sıçar. Bakın ben, bak işte bakın ben size bunu yapmayın diyorum bak. Bunu yapmayın. Şimdi yapacağınızı göstereceğim. Kesinlikle az önce. <laughs> Neyse hadi. E, siz onu yapmayın onun kadar. Bu arada arkadaşlar sesi de işte bakın. Biraz ses arttırayım. Şey herhalde Feng'in sezonuydu ya. Aynen Feng'in sezonuydu. Hatırladım. Şimdi arkadaşlar burada yapacağınız. Bak mesela Piper geliyor. Tamam bakın. Şöyle kutuda durun arkasında. Bak git. Git. Oo. Bak böyle Piper'cılar Piper main'ci olabilir arkadaşlar. Ben bir main'ciyim. Onu söyleyeyim bu arada.
Bak arkadaşlar. Bunu, bu, bunu vuracak. Ya bu buna on beş milyar kere de vursa vuracak. Heh, şimdi bundan siz kaçıyorsunuz, tamam mı? Zaten bakın üç rakip elendi. Şimdi o sırada, tamam mı? Şöyle hemencik böyle dalayım diyor demiyorsunuz arkadaşlar. Şu Piper'da ama bir gıcık oldum ha. Yeter lan. Abi bir dakika. Bir dakika videoya bakacağım. Tamam. üç dakika. Oo, oo, oo. Daha üç dakikada mıyız la? Onu çok erken geçti la. Neyse. He, bu arada arkadaşlar böyle videoların devam için videolara like atıp abone olmayı unutmayın. Şurada bir kit çıkmasın. Ha iyi. Burada arkadaşlar ben e, böyle bazı arkadaşlar işte burada pusuyor falan. Biz bunları yapmıyoruz da kardeşim. Biz dalıyoruz ama dikkatli. Ha mesela bakın şöyle vura vura mesela. Bakın mesela Mortis gel ya bakın. Arkadaşlar mesela Mortis zaten burada geleceği için şimdi siz buraya vursanız şimdi bu buraya gidecek, kaçacak buradan bak. Bak burada bak burada akıllılık yaptı. Bak görüyor musunuz? O da akıllı. Yani genellikle yani e, böyle düşük kupalarda falan bunu yapabilirsiniz. Yani işte ne bileyim böyle iki yüz, üç yüz, beş yüz ne falan, benim altı yüz derdi bir dakikada. Oğlum bu Piper benim burada olduğumu bilmiyor. Değil mi derken? Bakın mesela dördüncü olduk mesela bu taktikle. En az yani şu anda. Piper bizi bir bırakırsa rahat. Heh, bir oynayacağız. Piper main'ciyim tamam, sen en Piper main'ci sensin tamam kanka. En Lazali'yi seven sensin tamam. Anladık. Hadi gel buraya, hadi gel buraya. Aha Mortis senin ben oynayış şeklini. Aha oraya da attılar. Aha bakın. Şimdi hemencik diyor gidiyoruz tamam. O. Buna takım lan. Bunu arkadaşlar tabii biz dönüyoruz tabii. Evet bu bizi satmazsa. Satar mı? Hemen şunu basayım. Evet. Sat zaten. Yani genellikle arkadaşlar e, son ikiye kalarsınız. Ya arkadaş oluyorlar. İşte ne bileyim kimden. Şimdi Denuman, Denuman da değil lan. Allah. İşte ne bileyim e, mesela. He, Efecan mesela. Efecan gibi. Böyle işte e, şey yapıyorlar arkadaşlar. Vintage Win Vintage yapıyorlar pardon. E, Yusuf nerede? Allah bunu oyunda değillermiş. Tamam sıkıntı yok. Redde, reddedelim hiç olmazsa. Burada arkadaşlar ben e, beri kasmadım. E, cumartesi ya da pazar kasacağım. İnşallah. Evet. E, şimdi ikinci taktiğimize geçiyoruz. İkinci karakterimiz arkadaş, ikinci taktiğimiz arkadaşlar pardon. İkinci taktiğimiz Shelly ile alakalı. Bu arada arkadaşlar ben bugün inşallah şu ellinci şuradaki efsane serisine kadar geleceğim. Görevim biraz fazla. Hemencik bunun içinde tabii ki de yine tek hesaplaşmaya giriyoruz. Savaş topunu da göstereyim belki. Çabuk çok kısa süresi ama. Bu arada arkadaşlar klasiği de geldi. Klasiği ben alamam abi. O kadar param yok şu anda.
Niye botlar geldi lan? Evet arkadaşlar yani böyle şey olabiliyor. Yani on milyar kupa da girsem yine bot diye gelebiliyor yani. Ama oğlum bak. Bot değil, bot değil, bot değil. Bu, bu tam bu. Ben bunu bot sandım. Yemin ederim ben bunu bot sandım. Botmuş lan zaten. Almıyorum yükleri. Tabii oğlum. Ama alsa. Şunu bir tane daha vursam. Şöyle bir tane daha. Abi bir dakika. Çok vurdu. Ben malım. Değil mi? Ben malım. Arkadaşlar bir dakika. Ama bunlar botlardı. Şimdi gel. Hiç on bir gündür. Aa şey açtı lan. Ee, yüz kredi açıldı, onu almadım. Neyse. Onu hemen alayım. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar ee, bir dakika. Chester tabii benim şeyli olduğumu bilmiyordu herhalde. Çünkü böyle üstüme yürümez diye düşünüyorum. Ya bak sen de dam gibi almış gümüş Chester ya. Sanki hiç kostüm yok. Şöyle bir tane daha vursam. Bak şurada Doğuk var da Doğuk sıkıntı, Doğuk sıkıntı. Şöyle bir dakika. Evet. Hadi hadi. Arkadaşlar burada bir tane taktik de arkadaşlar. Mesela bakın şöyle mesela ulti atacak gibi yapın. Bunu zaten çoğu YouTuber'da görüyorsunuz zaten. Böyle bir şey yapıyor falan işte böyle döndürüyorlar. <clears throat> Bu arada sesim birazcık kalın çıkıyor olabilir. Yani kahve içtiğimden dolayı mı bilemiyorum. Ben de öyle, şu an öyle hissettim de. Abi bir dakika ben bunu nasıl alacağım buradan? Of çok güzel indirdim canını. Of. Ama da benimkisini mi indirdi? Kaç? Tamam. Ultim var. Aha. Kimle uğraşıyor la o Chester? Burada arkadaşlar bu e, videoyu bu kadar geç çekmememin nedenini de oğlum bir dakika şurada şey olmasın. Abi bir dakika var. Var işte, var işte. Allah. Abi bir dakika bu maç çok sıkıntılı. Abi şu kadar daracık yerde kaç kişiyiz ya? Abi ben ne yapayım şimdi bu Pro bire karşı. Evet. Arkadaşlar ne burada şu an yapabileceğim bir şey yok. Pusmam lazım en fazla. Bak zaten dördüncü oluyoruz direkt. Direkt diğer rakipler oynuyor falan işte öyle geziyor ya da saklanıyor falan. Chester nerede bizim? Heh şurada bir tane Frank abimiz var. Bizim Chester mı o la? Ana bizim Chester yok oğlum. Ana bizim Chester'ı kesmişler la. Ben şöyle yapalım. Bir dakika abi. Bak bence şunu bir yok edelim biz. O, o oradan çıkmayacaksın ki sen.
Attın şu an. Abi ya ne güzel işte uy, e, hiper şarj ulti basacaktım, olmadı. Yani arkadaşlar bu da ikinci taktiğimizde. Üçüncü taktiğimize geçiyoruz. Hemencek ama ilk önce şunu alalım. yüz kredi iyidir. Şimdi üçüncü taktiğimize geçiyoruz. Bir dakika lan, üçüncü taktik e, bir dakika. Düşünüyorum bir dakika, hemen şu an aklıma geliyor. Bir düşüneyim bakayım. Arkadaşlar üçüncü taktiğimiz, şu an düşünüyorum ama. He tamam, buldum buldum. Buldum buldum. Artı ile arkadaşlar, oğlum her an her saniye biri geliyor ya. Arkadaşlar bak, Süper Hero diye biri var benim ee, arkadaş sistemde. Bu videoyu izliyorsan bak, yarın saat inşallah şu yirmide bir oyuna girsene. Süper Hero ile başlayan. Ben değil. Ben Süper Sinde. Bir de Süper Hero var. Kız zaten. Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar e, buradaki taktiğimize bence geçiyoruz. Şimdi evet, on o on dakika olmuş lan video. İyi. Allah. Oo, ne yaptın oğlum? Maksadın mı? Yok, ben ben de yenerim ben bunu. Bak şimdi. Arkadaşlar bakın şimdi böyle bütün mermilerimizi biz harcamıyoruz. Şöyle vuruyoruz, tamam mı? Arkadaşlar bakın yani şöyle sanki hiçbir ultimiz yokmuş gibi. Yani şu aksesuar, aksesuarımız ama arkadaşlar almanız lazım, bunu söyleyeyim. Bak şimdi böyle gidiyoruz, tamam. Hiç aksesuarımız yok. Zaten on bir level olduğu belli mi bilmiyorum. Bak şu ama şu üçünü tek bir hamlede deneyebilirim şu ultiyle. Gel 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 lan. Ha, bak böyle kaçıyor, bak görüyor musunuz bak. Bak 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 bak. Çünkü bu tekli indi, tekli indireceğim ama ben bunu. Abi bir dakika, bu bana gelmesin. Arkadaşlar yani siz taktiği anladınız. Ee, ben yapamadım şu anda çünkü rakipler birazcık güçlü. Evet ve şuradaki görev de tamam, güzel. Girdi sandım yemin ederim ya. Ne oluyor oğlum? Neyse tamam, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar bu üçüncü taktiğimize, şimdi dördüncü tak taktiğimize geçelim ve ondan sonra da videoyu bitirelim. Dördüncü karak dördüncü taktiğimiz dördüncü taktiğimiz ise arkadaşlar. Bir dakika lan, e, düşünüyorum hemencik onu da. Ne olsun?
Evet abi, orada abi Frank ile alakalı hemencik tek hesaplaşmaya giriyoruz. Zaten arkadaşlar e, zaten arkadaşlar diyemedim. <clears throat> Aslında dedim de. Bir daha dedim. E, zaten arkadaşlar e, bir dakika. Zaten arkadaşlar zaten e, bu taktiği çoğu görmüşsünüzdür bak. Bak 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 hemen kaçıyor. Şöyle ben bir de şöyle yapsam. Bak şimdi bu bana vuracak. Biliyorsunuz zaten taktiği. Vuramıyor ki. İşte böyle gelince vuruyorsunuz. Bak bu şimdi bu kırdı ya bak. Kaçıyorsunuz tamam bak. Bu zaten sizin peşinizden gelecekti büyük ihtimalle. Zaten tahmin ediyorum bu da bizim peşimizden geleceğini. Bak arkadaşlar takım olmasını istiyor ya. Hayır biz istemiyoruz arkadaşlar mesela. Bak şöyle. Evet. Şöyle bir sen vursan bak. Bak şimdi ben bak şimdi ben bunu vurmasına genellikle izin veririm. Pardon vermem ama vermek zorundayım şu anda. Çünkü taktiği göstermek zorundayım. Tak takım mı lan? Takım lan. Takım mı oldu şimdi? Şöyle döneyim bakayım. Yani biliyorsunuz bir de ben ters dönüyorum. Şurada biri var lan. Bak bana dalarsan bitiririm seni. Oğlum Frank kim lan ben? Bunu mu dedin? Bak bana bir dal. Bir gel bir bir gel. Bir bak. Buluşuruz he. Oğlum üç v bir atacak lan Dog. Beni yok ettiler olsun. Yani arkadaşlar burada taktiğimizi bir sonraki taktiğimiz. Yani bunun kupa kasma taktiği mesela bakın. Ben normalde iki bin yirmi dokuz bin kaçtım lan. yirmi dokuz bin yüz seksen miydim öyle bir şeydim. Bakın mesela ben şu an yirmi dokuz bin iki yüz on ikiye çıktım mesela bu taktikten. Beraber. Ee, e, o zaman de bitirelim. Ee, evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için video like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.